Hayatınızın sadece 30 gün içinde tamamen değişebileceğini söylesem bana inanır mıydınız? Hayır, piyangodan bahsetmiyorum ya da size havadan para yağacağından söz etmiyorum. Bahsettiğim şey, insanlık tarihinin en çok okunan, en eski metinlerinden birinde, yani İncil'de gizlenmiş kadim bir yasayı anlamak ve uygulamakla ilgili. Bob Proctor, 1934 ile 2022 yılları arasında yaşamış, hayatını insan zihninin potansiyelini çözmeye adamış efsanevi bir isimdi. O yer siliyordu, borç içindeydi ve kendini mutsuz hissediyordu. Ta ki bu sırrı keşfedene kadar. Bu videoda Bob Proctor'ın "Sen Zengin Doğdun" felsefesinin temelini oluşturan ve binlerce yıldır gözümüzün önünde duran o satırları nasıl hayatına entegre ettiğini konuşacağız. Eğer cüzdanınızdaki boşluktan, banka hesabındaki eksiden ve hepsinden önemlisi ruhunuzdaki o yetersizlik hissinden sıkıldıysanız şu an doğru yerdesiniz. Lütfen arkanıza yaslanın, bildiklerinizi bir kenara bırakın ve zihninizi açın.
Çünkü bu videonun sonunda parayla olan ilişkiniz bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Bob Proctor'ı çoğumuz The Secret yani Sır filminden tanıyoruz. Ancak onun hikayesi o filmin çok daha öncesine dayanıyor. O, başarının tesadüf olmadığını, başarının belirli bir sistemin, belirli yasaların sonucu olduğunu savunan bir adamdı. Çoğu insan İncil'i veya kutsal metinleri sadece dini bir öğreti olarak görür. Ancak Proctor, bu metinlerde evrensel yasaların, psikolojik gerçeklerin ve zihinsel mühendisliğin kodlarının saklı olduğunu fark etti. Özellikle bir ayet onun tüm hayatını ve öğrettiği her şeyi derinden etkiledi. Bu ayet sadece dua etmekle ilgili değildi. Bu ayet gerçekliğin nasıl büküldüğünü ve arzuların nasıl maddeye dönüştüğünü anlatıyordu. Peki nedir bu kural? Ve daha da önemlisi, modern dünyada şu anki ekonomik şartlarda bu kuralı nasıl uygulayabiliriz? İnsanların çoğu parayı kazanılması zor, elde tutulması daha da zor bir nesne olarak görür.
Sabah kalkarız, işe gideriz, faturaları öderiz ve ay sonunda elimizde kalana bakarız. Genellikle elimizde kalan şey hayallerimizi gerçekleştirmek için yeterli değildir. Bob Proctor ise bize şunu soruyordu. Ya sorun ekonomide, patronunuzda ya da şansınızda değilse? Ya sorun zihninizin derinliklerinde çalışan, sizi farkında olmadan fakirliğe programlayan o sessiz yazılımdaysa? Burada bahsettiğimiz şey Proctor'ın paradigma dediği kavramdır. Paradigma, bilinçaltınızda yerleşmiş olan ve alışkanlıklarınızı, davranışlarınızı ve nihayetinde sonuçlarınızı kontrol eden fikirler bütünüdür. Eğer bilinçaltınızda para kötüdür, zenginler sahtekardır ya da ben zenginliği hak etmiyorum gibi gizli inançlar varsa, İncil'deki o kuralı 1000 kez de okusanız sonuç değişmeyecektir. Ancak bu kuralı bir kez gerçekten anladığınızda ve onu paradigmanızı değiştirmek için kullandığınızda işte o zaman sihir gerçekleşir.
Bob Proctor, gençliğinde yılda sadece 4000 Amerikan doları kazanırken ve 6000 Amerikan doları borcu varken eline bir kitap geçti. Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabı. Bu kitap onu İncil'deki o kadim bilgiye geri götürdü. Kural şuydu: bir şeyi elde etmeden önce ona zaten sahip olduğuna inanmalısın. Kulağa basit geliyor, değil mi? Ama aslında uygulanması en zor zihinsel disiplinlerden biridir bu. Çoğumuz görürsem inanırım mantığıyla yaşarız. Banka hesabımda 1 milyon Amerikan doları görürsem o zaman kendimi zengin hissederim deriz. Bob Proctor ise tam tersini söylüyordu. Önce kendini zengin hissetmelisin, o titreşime girmelisin. Ancak ondan sonra o para hayatına girebilir. Bu evrenin temel yasasıdır. Çekim yasası sizin ne istediğinize yanıt vermez, ne olduğunuza yanıt verir. Eğer borçtan kurtulmak istiyorum derseniz, evrene yaydığınız baskın duygu borç ve yoksunluk olur. Evren size daha fazla borç ve yoksunluk verir.
Ama İncil'deki kuralı, yani Markos 11:24 ayetindeki prensibi uygularsanız işler değişir. Orada şöyle der: Dua edip dilediğiniz her şeyi daha şimdiden almış olduğunuza inanın, dileğiniz yerine gelecektir. Dikkat edin, alacağınıza inanın demiyor, almış olduğunuza inanın diyor. Geçmiş zaman veya şimdiki zamanın tamamlanmış hali, yani sahiplik duygusu. İşte Bob Proctor'ın 30 gün boyunca uyguladığı ve zenginliğe giden kapıyı açtığı sır budur. Bu noktada biraz durup bu videonun sizin için neden önemli olduğunu düşünmenizi istiyorum. Şu an bu videoyu izliyorsanız hayatınızda daha fazlasını istiyorsunuz demektir. Bu arayışınız çok değerli. Eğer buraya kadar anlattıklarım zihninizde bir ışık yaktıysa lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin bu küçük hareketiniz bu bilgilerin daha fazla insana ulaşmasını sağlıyor. Ayrıca yorumlara "Zenginlik benim doğuştan hakkım" yazarak bu yeni zihniyeti mühürlemenizi istiyorum. Bu basit yorum bilinçaltınıza gönderdiğiniz ilk sinyal olsun. Evet, devam edelim. Beğendiyseniz ve yorumunuzu yaptıysanız şimdi bu kuralın bilimsel ve pratik tarafına geçelim. İnsan zihni iki bölüme ayrılır. Bilinçli zihin ve bilinçaltı zihin. Bilinçli zihninizle zengin olmak istiyorum dersiniz. Mantıklı düşünürsünüz, planlar yaparsınız. Ama hayatınızı yöneten kısım %95 oranında bilinçaltınızdır. Bilinçaltınız duygularla ve resimlerle çalışır. Gerçek ile hayal arasındaki farkı ayırt edemez. İşte Bob Proctor'ın vurguladığı nokta burasıdır. Siz 30 gün boyunca, her gün, her an sanki o arzuladığınız para veya başarı zaten sizinmiş gibi hareket ederseniz, bilinçaltınız bunu gerçeklik olarak kabul etmeye başlar.
Bilinçaltı bunu kabul ettiğinde vücudunuzun titreşimi değişir. Titreşiminiz değiştiğinde eylemleriniz değişir. Daha önce görmediğiniz fırsatları görmeye başlarsınız. Daha önce cesaret edemediğiniz adımları atarsınız. Ve en sonunda sonuçlarınız değişir.
Birçok insan bana soruyor ama faturalarım masanın üzerinde dururken, cebimde 5 kuruş yokken nasıl zenginmişim gibi hissedebilirim? Bu çok geçerli bir soru ve aslında en büyük engel de bu. Mevcut gerçekliğimiz, duyularımız aracılığıyla bizi sürekli bombardımana tutar. Gözlerimiz boş cüzdanı görür, kulaklarımız alacaklıların sesini duyar. Bob Proctor buna duyusal yanılsama diyordu. Eğer hayatınızı sadece beş duyunuzun size söylediklerine göre yaşarsanız, geçmişinizi tekrar etmekten başka bir şansınız kalmaz. Çünkü mevcut sonuçlarınız, geçmişteki düşüncelerinizin ve eylemlerinizin bir yansımasıdır. Bugün banka hesabınızdaki rakam, bugün kim olduğunuzu değil, geçmişte kim olduğunuzu gösterir. Eğer geleceği değiştirmek istiyorsanız, bugünkü gerçekliğe gözlerinizi kapatıp zihninizde yaratmak istediğiniz yeni gerçekliğe odaklanmanız gerekir. Bob Proctor'ın 30 gün kuralını uygularken yaptığı şey tam olarak buydu. O kendine bir hedef kartı hazırlamıştı.
Bu kartın üzerinde ulaşmak istediği miktar ve tarih yazıyordu. Ama bunu istiyorum diye yazmıyordu. "Şu an sahip olduğum için çok mutluyum ve minnettarım" diyerek şimdiki zamanda yazıyordu. Bunu sabah kalktığında okuyor, gece yatmadan önce okuyor ve gün içinde defalarca tekrarlıyordu. Ama sadece kuru kuru okumak değil, o paraya sahip olmanın getirdiği rahatlığı, güveni ve özgürlüğü hissederek okuyordu. Nörobilim bugün bize gösteriyor ki bir düşünceyi yoğun bir duyguya birleştirdiğinizde beyinde yeni nöral yollar oluşmaya başlar. Bu eski fakirlik paradigmasını silip yerine zenginlik paradigmasını yüklemek gibidir. Hayattan bir örnek verelim. Diyelim ki iş arıyorsunuz ve sürekli reddediliyorsunuz. İçinizde bir korku ve endişe var. Ya iş bulamazsam, ya kiramı ödeyemezsem diye düşünüyorsunuz. Bu korku titreşimi gittiğiniz her iş görüşmesine sizinle birlikte girer. İşveren bilinçaltı düzeyde bu korkuyu ve muhtaçlığı hisseder ve sizi işe almaz. Bu bir kısır döngüdür.
Şimdi Bob Proctor'ın yöntemini uyguladığınızı düşünelim. 30 gün boyunca sanki o hayalinizdeki işe zaten girmişsiniz gibi uyanıyorsunuz. O işe sahip olmanın verdiği onuru, o maaşı almanın verdiği güvenceyi hissediyorsunuz. Aynaya baktığınızda başarılı bir profesyonel görüyorsunuz. Bu hisle bir görüşmeye gittiğinizde yaydığınız enerji muhtaçlık değil, özgüven ve değer olur. Karşınızdaki kişi bunu hisseder. İşte çekim yasası böyle çalışır. Mistik bir sihir değil, zihinsel bir mühendisliktir.
Şimdi size bir başka önemli gerçekten bahsetmek istiyorum. Para bir enerjidir. Kağıt veya madeni para sadece bu enerjinin bir sembolüdür. Bob Proctor paranın bir hizmet karşılığı olduğunu söylerdi. Ne kadar çok insana hizmet ederseniz o kadar çok para kazanırsınız. Ancak bu hizmeti sunabilmek için önce kendinize inanmanız gerekir. Çoğumuz parayla ilgili travmalara sahibiz.
Belki çocukken ailenizden "Para ağaçta yetişmez" sözünü duydunuz. Belki de zenginlerin kötü insanlar olduğu anlatıldı size. Bu inançlar siz farkında bile olmadan zenginliği sizden uzaklaştırır. Bu 30 günlük süreç aynı zamanda bu negatif inançlarla yüzleşme ve onları temizleme sürecidir. Kendinize şu soruyu sorun. Para kazanmakla ilgili en büyük korkum ne? Belki başarısız olmaktan korkuyorsunuz, belki de başarılı olup o sorumluluğu taşıyamamaktan. Bu korkuları gün yüzüne çıkarın ve onların yerine inanç tohumları ekin. Bu yöntemle ilgili bilimsel araştırmalar da mevcuttur. Psikolojide kendini gerçekleştiren kehanet diye bir kavram vardır. İnsan neye inanırsa davranışlarını ona göre şekillendirir ve sonunda inandığı sonucu yaratır. Ayrıca beynimizde retiküler aktive edici sistem, yani kısa adıyla RAS denilen bir bölge vardır. Bu sistem beynin filtresidir. Her saniye milyonlarca bilgi parçacığı beynimize gelir ama RAS sadece bizim için önemli olanları içeri alır.
Eğer siz odak noktanızı fırsatlar, bolluk ve zenginlik üzerine kilitlerseniz, RAS çevrenizdeki para kazanma fırsatlarını size göstermeye başlar. Eskiden yanından geçip gittiğiniz bir ilanı, bir fikri veya bir insanı birdenbire fark edersiniz. Sanki gözünüzden bir perde kalkmış gibi olur. Bob Proctor'ın "Gözünü hedeften ayırma" demesinin sebebi budur. Şimdi biraz daha derine inelim ve bu 30 günlük süreci nasıl başlatacağınızı adım adım konuşalım. İlk adım, ne istediğinize net bir şekilde karar vermektir. Çoğu insan ne istemediğini çok iyi bilir. Borç istemiyorum, hasta olmak istemiyorum, yalnız kalmak istemiyorum. Ama ne istediğini sorduğunuzda net bir cevap veremezler. Evren netliği sever. Daha fazla para istiyorum demek yeterli değildir. Bir Amerikan doları bulsanız da daha fazla paranız olmuş olur ama bu sizi tatmin etmez. Tam olarak ne kadar istiyorsunuz? 10 bin Amerikan doları mı, 100 bin Amerikan doları mı, yoksa 1 milyon Amerikan doları mı? Rakamı belirleyin.
Bu rakam sizi biraz korkutmalı ama aynı zamanda heyecanlandırmalıdır. Bob Proctor buna C tipi hedef derdi. Ulaşabileceğinizi bildiğiniz hedef değil, nasıl ulaşacağınızı henüz bilmediğiniz ama çok istediğiniz hedef.
İkinci adım, bu hedefe zaten ulaşmışsınız gibi bir senaryo yazmaktır. Bir defter alın ve şimdiki zaman kipiyle o paraya sahip olduğunuzda hayatınızın nasıl olduğunu detaylıca yazın. Hangi evde oturuyorsunuz, hangi arabayı sürüyorsunuz, sevdiklerinize nasıl yardımlarda bulunuyorsunuz? Bu satırları yazarken kaleminizden kağıda dökülen sadece mürekkep olmamalı, duygularınız da akmalı. Gözlerinizi kapatın ve o anı yaşayın. O paranın kokusunu, o deri koltuğun dokusunu, o özgürlüğün hafifliğini hissedin. Bu zihinsel bir provadır. Elit sporcuların yarıştan önce zihinlerinde yarışı kazanmayı canlandırmaları gibi siz de zenginliği canlandırmalısınız. Üçüncü ve en kritik adım tekrar ve disiplin. İncil'deki o kuralın çalışması için süreklilik şarttır.
Bir gün yapıp 2 gün ara verirseniz işe yaramaz. Çünkü paradigmanız, yani eski alışkanlıklarınız çok güçlüdür. Sizi eski halinize, konfor alanınıza çekmek için savaşacaktır. Zihniniz size bu saçmalık, böyle oturup hayal kurarak para mı kazanılır gibi mantıklı görünen itirazlarla gelecektir. Bu terör bariyeri dediğimiz noktadır. Değişimin eşiğine geldiğinizde hissettiğiniz o korku ve rahatsızlık. Çoğu insan bu noktada pes eder ve eski güvenli, fakir hayatına geri döner. Ama siz, Bob Proctor'ın öğrencisi olarak bu korkunun üzerine gitmelisiniz. Korku, büyüdüğünüzün bir işaretidir. Eğer korkmuyorsanız yeterince büyük bir hedef koymamışsınız demektir. 30 gün boyunca her sabah uyandığınızda ilk iş olarak, her gece uyumadan önce son iş olarak hedefinizi okuyun ve hissedin. Gün içinde aklınıza her negatif düşünce geldiğinde onu hemen pozitif olanla değiştirin. Eğer faturayı nasıl ödeyeceğim
diye bir düşünce gelirse hemen ben refah içindeyim, para bana her yönden ve artarak geliyor diyerek zihinsel frekansınızı değiştirin. Bu, zihinsel bir kas geliştirmek gibidir. Başlangıçta zorlanacaksınız, yapay gelecek, hatta kendinizi kandırıyor gibi hissedeceksiniz. Ama unutmayın, Bob Proctor da dünyanın en zengin insanları da bu yoldan geçti. Onlar da başlangıçta şüphe duydular ama inançla devam ettiler. Bu süreçte çevrenizdeki insanlar da sizin için bir sınav olabilir. Hayalperest olma, gerçekçi ol diyenler çıkacaktır. Onlara kızmayın. Onlar kendi paradigmalarının esiridirler. Sizi kendi seviyelerinde tutmak isterler. Çünkü sizin değişiminiz onlara kendi yetersizliklerini hatırlatır. Bu yüzden hedeflerinizi onları anlayabilecek ve destekleyebilecek insanlar dışında kimseyle paylaşmayın. Enerjinizi koruyun. İncil'de de dendiği gibi incillerinizi domuzların önüne atmayın. Sizin hayalleriniz çok değerli. Onları korumak sizin göreviniz.
Şimdi size bu öğretinin en can alıcı noktasından bahsetmek istiyorum. Alma ve verme dengesi.
Bob Proctor, zenginliğin sadece almakla ilgili olmadığını, aynı zamanda vermekle ilgili olduğunu her zaman vurgulardı. Evrende bir boşluk yasası vardır. Yeni bir şeyin gelmesi için eskinin gitmesi, bir yer açılması gerekir. Eğer parayı sıkı sıkıya tutarsanız akışı durdurursunuz. Para akmak ister. İngilizce'de paraya currency denir, bu kelime akıntı anlamına gelir. Eğer zenginleşmek istiyorsanız vermekten korkmayın. Bu sahip olduğunuz her şeyi dağıtın demek değildir. Ancak cömertlik bilinci bolluk bilincidir. Bir bahşiş verirken, birine yardım ederken içinizde "bende daha çok var" hissiyle verin. Bu his evrene gönderdiğiniz en güçlü zenginlik sinyalidir. Hayatınızda bu 30 günlük deneyi başlattığınızda garip tesadüfler yaşamaya başlayacaksınız. Belki yıllardır görüşmediğiniz bir arkadaşınız sizi arayıp bir iş fikrinden bahsedecek.
Belki bir kitapçıda elinize tam da ihtiyacınız olan bilgiyi içeren bir kitap geçecek. Belki de bir anda aklınıza parlak bir fikir gelecek. Bu noktada eyleme geçmek çok önemlidir. Çekim yasası hareketsiz bir yasa değildir. İngilizce'deki attraction kelimesinin son 6 harfi action, yani aksiyondur. Eylem olmadan çekim olmaz. Ancak bu eylem zorlanarak yapılan stresli bir çalışma değildir. İlhamla gelen, içinizden taşan bir eylemdir. Akıntıya karşı yüzmek değil, akıntıyla birlikte yüzmektir. Bob Proctor buna ilham verici eylem diyordu. Fırsat kapınızı çaldığında onu açacak cesarete sahip olmalısınız. Bilinçaltınızın bir bahçe, sizin de bahçıvan olduğunuzu hayal edin. Yıllardır bu bahçeye fakirlik, korku, endişe tohumları ekilmiş ve her yer yabani otlarla kaplanmış. Şimdi siz zenginlik ve bolluk tohumları ekiyorsunuz. İlk gün toprağın üstünde bir şey göremezsiniz. İkinci gün, beşinci gün, 10. gün hala bir şey göremezsiniz.
İşte insanların çoğu 10. günde "bu işe yaramıyor" deyip sulamayı bırakır ve tohum tam filizlenmek üzereyken kurur gider. Ama siz sabırla sulamaya, inançla beslemeye devam ederseniz 30. güne gelmeden o filizleri göreceksiniz. Ve bir kez büyümeye başladıklarında ne kadar hızlı geliştiklerine şaşıracaksınız. Bambu ağacı hikayesini bilirsiniz. 5 yıl boyunca toprağın altında kök salar. Yüzeyde hiçbir şey görünmez. Ama 5. yılın sonunda sadece 6 hafta içinde 27 metre boya ulaşır. Sizin zenginliğiniz de böyle olabilir. Şu an görmüyor olmanız gerçekleşmediği anlamına gelmez. Bob Proctor'ın hayatına baktığımızda onun sadece para kazanmadığını, aynı zamanda büyük bir huzura ve bilgeliğe de kavuştuğunu görüyoruz. Çünkü bu yolculuk sadece banka hesabınızı değil, karakterinizi de büyütür.
Zengin olmak için zengin bir insan karakterine bürünmeniz gerekir. Disiplinli, inançlı, pozitif, çözüm odaklı ve şükreden bir insan olmalısınız. Para bu karakter özelliklerinin sadece doğal bir yan ürünüdür. Dolayısıyla bu 30 günlük süreçte kendinizde gözlemleyeceğiniz değişimler paradan çok daha değerli olacaktır. Sabahları daha enerjik uyandığınızı, insanlara daha güler yüzlü davrandığınızı, problemler karşısında daha sakin kaldığınızı fark edeceksiniz. Bunlar frekansınızın yükseldiğinin ve zenginlik frekansına uyumlandığınızın işaretleridir. Şimdi bu videonun sonlarına yaklaşırken sizden bir taahhüt istiyorum. Kendiniz için, aileniz için ve hayalleriniz için bir söz vermenizi istiyorum. Bu video bittikten sonra hayatınıza kaldığınız yerden devam etmeyin. O Düşün ve Zengin Ol kitabındaki, İncil'deki o kadim sırrı uygulamaya başlayın. Unutmayın, bilgi güç değildir. Uygulanmış bilgi güçtür. Bob Proctor bu sırrı öğrendiğinde sıradan bir temizlikçiydi ama uyguladığında dünya çapında bir öğretmene dönüştü. Sizin ondan hiçbir eksiğiniz yok. Aynı zihinsel donanıma, aynı potansiyele sahipsiniz.
Tek fark onun bu kuralları bilmesi ve uygulamasıydı. Şimdi siz de biliyorsunuz. Geriye sadece uygulamak kalıyor. Bu 30 günlük yolculukta düşebilirsiniz, şüpheye düşebilirsiniz. Bu çok normal. Önemli olan düştüğünüzde orada kalmamak, hemen toparlanıp hedefinize, o karta, o duyguya geri dönmektir. Başarı doğrusal bir çizgi değildir. İnişleri ve çıkışları olan bir yoldur. Ama rotanız belli olduğu sürece varacağınız yer de bellidir. Zenginlik, refah ve mutluluk. Bunlar sizin doğuştan gelen haklarınızdır. Kimsenin size aksini söylemesine izin vermeyin. Siz yaratıcı bir varlıksınız ve kendi gerçekliğinizi yaratma gücüne sahipsiniz.